Pembe Anne'nin mutfağına hoş geldiniz. Pastane usulü tek hamurdan iki çeşit kıyır kıyır poğaça tarifiyle geldim. Gerçekten çok güzel, lezzetli oluyor. İnşallah beğenirsiniz. Uygun bir kaba iki yüz elli gram tereyağını koyuyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir tane yumurta akı, sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Bir tutam tuz, bir paket kabartma tozu, üzerine yavaş yavaş ununu dökerek ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzu ortadan ikiye bölüyoruz. Birini sade olmak üzere ayrı bir kaba alıyoruz. Bir hamurumuzun üzerine doğramış olduğu dereotunu ilave ediyoruz. Ve bu şekilde iki tane değişik değişik hamur elde ettik. İçlerine beyaz peynir ilave ediyorum ben. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak ortalarına beyaz peynir ilave ederek yanlardan bastırıyorum. Bu şekilde kıyır kıyır çok güzel poğaçalar elde ettik. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Susamını ilave ediyorum ve pişiriyoruz. Önceden ısıttığımız fırında ve piştikten sonra içini de göstereyim bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Görünüşü de çok harika oldu. İyi günler dilerim.